Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi tarafından düzenlenen kariyer sempozyumuna Türkiye'de hemşireliğin yeri ve çalışma koşulları hakkında Türk Hemşireler Derneği İzmir Şube Başkanı Süheyla Nergis bilgi verdi. Nergis, Türk Hemşireler Derneği sağlığın korunması, geliştirilmesi ve hastalanan bireyin sağlığına kavuşturulması için hizmet verilen tüm ortamlarda hemşirelik bakımı verilmesini sağlayan bir meslek grubunun kamu yararına çalışan bir kuruluşu dedi. Hemşirelik Fakültesi Hemşirelikte Yönetim Anabilim Dalı öğretim üyesi, Yardımcı Doçent Doktor Fahriye Vatansa, hemşirelikte kariyer planlaması hakkında bilgiler verdi. Yardımcı Doçent Doktor Vatan, seçtiğimiz meslekler yaşam biçimimizi de belirliyor. Yaşamımız seçtiğimiz mesleğe göre şekilleniyor. Kariyer bizim yaşam biçimimiz. Biz mesleği seçerken yaşam biçimimizi de seçiyoruz. Kariyer farklı şekillerde anlamlandırılıyor. Kariyer bizim hayatımız. İnsanların yaşamları boyunca aldıkları eğitimler, üstlendikleri roller kariyeri oluşturuyor diye konuştu.